Baba günaydın.
Günaydın oğlum.
Nasılsınız? Ha, sizi üzgün görünce üzülüyorum.
Sen üzülme, sen karnındakiyle ilgilen.
Baba Sema'yı arıyorum arıyorum açmıyor. Korkuyorum vallahi bir şey olacak diye.
Ben de korkuyorum.
Yok canım, bir şey olmaz. Atlatır o, merak etmeyin babacığım.
Ne diyorsun, gelmez mi bir daha?
Tamam.
Çok bekletmedim değil mi ya?
Yok ya gel. Ne oldu, beni alelacele çağırdın? Bize iki çay versenize ya.
Yok içmeyeceğim ben. Biri iptal.
Ne oldu lan yine?
Bahri içeride biri olduğunu biliyor. Ve benden şüpheleniyor.
Ne? Ne nasıl? Oğlum sen emniyetten çok adama çalıştın lan.
Vallahi bilmiyorum. Gelip bana acayip acayip sorular soruyor. Bak sen kimseyle hiçbir şey konuşmadın değil mi? Ha? Kimse hiçbir şey bilmiyor değil mi?
Delirdin mi lan sen?
İyi bak. Bizim müdürle bir konuşalım hemen. Gösterelim. Şu savcıya dolaşalım.
Senin kafa iyice gitti. Müdürü, savcıyı falan karıştırma kardeşim.
Niye karıştırmıyorum ya? Niye karıştırmıyorum? Namlunun ağzında ben varım burada. Sen beni yakacaksın ha. Bak. Bana doğru dürüst söyle. Kimseye hiçbir şey söylemedin değil mi?
Ya oğlum salak salak konuşma ya. Heh. Efendim? Tamam ben de, ben de geliyorum.
Sen ne yapıyorsun burada?
Lafı ağzımdan aldın. Ne altlar çeviriyorsun?
Ben ne haltı çevireceğim Ayşegül? Herif hala elimdeki kayıtları verme diye yalvarıp duruyor ya.
Niye inanmıyorum sana acaba?
Ne demek istiyorsun sen ya?
Poyraz bak, bu işin sonu kötü bitecek.
Bir dakika, sen niye beni takip ettin ki şimdi?
Sen benden mi şüpheleniyorsun yoksa? Babanın yanındaki adamın ben olduğunu mu düşünüyorsun?
Aslına bakarsan bütün çabam böyle düşünmemek.
Ve o zaman artık hayatımızda Sema diye biri yok yani.
Aynen dedem. Artık ben de bitkisel hayata falan girerim herhalde.
Ne oluyor lan?
İşim var benim. Çıkınca çektireceğiz, tamam mı? Çiğdem abla, Çiğdem abla bir fotoğraf alabilir miyim? Ne olur. Tamam, tamam. Tamam mı? Çıkınca çektireceğiz.
Aha. Çiğdem. Nasıl buldu la burayı?
E ben haber verdim.
Oğlum ne ara haber verdin be?
Allah senin belanı vermesin. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyur kızım. Gir içeri.
Kusura bakmayın. Böyle habersiz geldim.
Estağfurullah. Annem, Çiğdem, Çiğdem, annem.
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk.
Hoş geldin bacım.
Hoş geldin. Gel.
Oğlum bu kız oyuncu değil mi? Bizim evimizde ne işi var?
Bir dur anlatacağım, bir dur.
İyi misin? Taş kafa hasta dedi senin için. Merak ettim. Dayanamadım geldim.
İyiyim, sağ ol.
Yüzüne ne oldu?
Ee, şey o, alerji, alerji. Bahar aylarında böyle morarır o.
Ha, arkadaşın cildi biraz sıkıntılı. Hadi dedem. Geçmiş olsun birader, bize müsaade.
Tamam, eyvallah.
Anacığım her şey için sağ ol.
Anacığım ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun yavrum, yine gelin.
Selametle.
Dedem o zaman o şeyi şey yaparsınız siz.
Hallederiz.
Arkadaş dışarıda magazinciler, burada bunlar. Oğlum lan evinizin önünde oynasanıza lan.
Ya bırak kalsınlar ya.
Öyle mi diyorsun?
Oğlum evde hiçbir şey kalmamış. Ben bir koşu bakkala gidip de geleyim.
Ne olur zahmet etmeyin. Bir çay içip kalkarım zaten.
Ayşegül ben senin baban için hayatımı tehlikeye attım. Saçmalama.
Ne Ayşegül Hanım nasılsınız?
Güle güle Mümtaz Bey. Sen bir işler çeviriyorsun.
Ben bir iş çevirmiyorum Ayşegül. Mümtaz bir işler çeviriyor.
Bak Poyraz, lütfen benden bir şey saklama. Bir şey duyarım, kötü bir şey olur. Artık kahrımdan öldürürsün beni. Ne olur.
Ayşegül, bu herif bir şeyler çeviriyor. Ne olur yardım et bana.
Ne istiyorsun?
Gel benimle.
Kavga ettin değil mi? Saklama benden.
Önemli bir şey değil ya. Ufak bir tartışma diyelim.
Biri bir şey mi yaptı sana?
Saçmalama gülüm. Kim bana ne yapabilir?
Annen çok tatlı.
Yani standart Türk tipi anne işte. Bütün anneler gibi tatlı tabii.
Bu sen misin?
Evet evet Zülfikar beş yaşında.
Ya ne sevimliymişsin.
Oo onlar ne ki? Daha albümde bir sürü fotoğraflar var. Dur ben getireyim.
Ya ana dur şimdi albüm albüm karıştırma ya.
Sus sen sus.
Tamam. Allah alçıyı aldı bak. Buradan takacak alçıyı şimdi. Of saatlerce.
Ay bak bu da Zülfikar'ın sünnetliği. Ay bu sünnetten korkardı. Hii, sünnet olacağı gün ara ara Zülfikar yok. Yok oldu çocuk ortadan. Bir bakalım ki ağacın tepesine çıkmış.
Ya ana tamam yeter. Özel hayatın mahremiyeti diye bir şey var. Bir sus ya. Şeyimize kadar anlattın kıza. Sünnetimize kadar.
Bu da Zülfikar'ın bizi üzdüğü yıllar.
Yok anacığım öyle değil. Bu yıllar onların bizi üzdüğü yıllar.
Ben gideyim artık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.